Gül'ün Yemek Tarifleri kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünkü tarifimiz fırında patatesli tavuk tarifi. Görmüş olduğunuz bu malzemeleri kullanarak harika bir yemek yapacağız. Gerçekten ana menü olarak uygun bir yemek. Oldukça da lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi ilk önce yıkayıp bu şekilde doğruyorum. Mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. İlk önce patateslerimi bu şekilde tepsinin dibine diziyorum. Daha sonra da soğanlarımı diziyorum. Ayrıca ben tavuk budunun kemiklerini çıkartmıştım. Onları da daha küçük parçalara ayırıyorum. Daha lezzetli oluyor, daha görünümü güzel oluyor ve pişmesi kolay oluyor. O nedenle bu şekilde küçük parçalara ayırıyorum. Sizin de ayırmanızı tavsiye ederim. Eğer but alırsanız onun da kemiklerini kendiniz çıkartabilirsiniz. Bu şekilde ayırdıktan sonra tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Her tarafa eşit dağılacak şekilde yerleşmesine dikkat ediyoruz. Bu arada abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Biberlerimizi de üzerine yerleştiriyoruz. Dağınık bir şekilde. Daha sonra da domateslerimizi üzerine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi sebzelerimi gayet iri doğradım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Fırına sürdüğümüz zaman görünümü de harika oluyor. Bu yemeği farklı bir şekilde yaptıysanız ve çok güzel bir sonuç aldıysanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha sonra da domateslerimi üzerine yerleştiriyorum. Beni nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Şimdi de sıra geldi sosu hazırlamaya. Çeyrek çay bardağı zeytinyağı, bir kaşık dolu dolu bir kaşık salça, karışık salça, toz biber, pul biber, karabiber ve kekik, yeterince tuz ekliyorum. Bunların hepsini salçamın üzerine ekledikten sonra bunun üzerine 2 çay bardağı da sıcak su ekledim ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra sosumu tepsimin üzerine ilave ediyorum. Her tarafına eşit olacak şekilde ilave ettim. Üzerine yağlı kağıdı ısladıktan sonra yağlı kağıtla kapatıyorum. 40 dakika piştikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı aldım. Tekrar fırına sürüyorum. Pişmesini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti.
Yapanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer hala abone değilseniz bundan sonraki videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirim ziline tıklamayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.